Gidemem ki.
Madem biraz bekle de temizlesin de girem de ondan sonra.
Azıcık beklesin. Temizlesin şimdi temizle arkada.
Heh, kapıyı bulduk.
Bakalım bizi tartışılacak mı?
Müze kartımızla girmeye deneyeceğiz.
Şey.
Evet. Bugün Troya'da yeni çıkarmış olduğumuz müze kartımızı kullanacağız.
Ters yapmış.
Okutamadım mı? Biraz zor okuyor. Evet. Sonunda girdik.
İyi ki almışız bu bizi verecek aslında.
Assos Antik Kenti. Kaç?
Bir altmış daha verecek.
altmış lira mıymış giriş? Evet arkadaşlar, giriş ücreti altmış liraymış ama biz Troya'da müze kartı çıkardık altmışar lira. Şu an bedavaya geldi. Evet, gün batımı burada. Daha güzel. Birçok insan bu manzarayı görmek için bu saatlerde buraya çıkıyorlar. Asoslular da nereye yerleşeceklerini çok iyi biliyorlarmış. Deniz manzarası var. Gün batımı manzarası var. Serinlik var. Şimdi deniz manzarasını göstereceğim size. Evet, Çanakkale Boğazı'na inşa edilecek kaleler için gerekli taş Asos'tan, harabelerden alınmış. Yine bilinçsiz bir şekilde sanırım. Evet, şimdi de size deniz manzarası sanırım buradaydı. Oraya göstereceğiz. Evet. Çok güzel bir manzara.
Buradan görünüyor. İnsanlar hala bu saatte, saat sekiz olmak üzere akın akın geziyorlar. Yabancı turist de çok var, yerli turist de çok var. Yabancı turistler daha çok Troya'daydı. Burada yerli turistler. Gün battı buradan. Batı çok hızlı oldu.
Evet.
Evet, bunlar sanırım kaldıkları evlerin. Bu neymiş ki? Kalenin ayakta kalan kısmı sanırım.
Bak bu haldeymiş herhalde.
Şu anda bu halde. Kentin en yüksek noktasıymış. Milattan önce yedinci yüzyıldan yapılmış. Buralar konutlar. Limana, Babakale Limanı değil mi burası?
Hayır, burası Assos Antik Limanı.
He, antik liman. Geçen gittiğimiz yasak.
Aşağıda yasak şu an. Gidemedik oraya.
Buraya gidemedik değil mi?
Hı.
Yasak olduğu için. Diğeri de antik limandı.
Bak konutlar bir anlatıyor şuradakiler mesela.
Evet, şu işte. Şurası.
Evet.
Burası çevriliymiş sanırım daha öncesinde. Tiyatroyu da göremedik, o da kapalı.
Köprüden geçmiştik, hatırlıyor musun?
Evet, bu köprüden gittik hemen aşağıda.
Şuradaki Athena Tapınağı.
Athena'yı göremedik ama şey benziyor, Apollo'ya benziyor. Athena'ya gittik ama çok bir şey yoktu değil mi? Troya'daydı o da. O Aten miydi, farklı mıydı?
Bakalım. Bakalım.
Ayazma. Batı kapısı. Burası da büyük ihtimal şu sağdakiler gibi kare şeklindeydi. Bunun dikişleri, araştırma tarihi. Bakalım yukarılarda neler var.
Hı.
En ünlü kişisi Aristoteles.
Aynen.
Aristoteles.
Milattan önce üç yüz kırk beş kırk bir.
Önce Hermias, sonra Aristoteles.
Hmm, önce Hermias mıymış? Aristoteles. Ee, Platon'un öğrencisi.
Aşkım Athena Tapınağı bu limana inerken sanırım.
Hmm.
Tiyatro da o taraftaydı.
O bizim Troya'da gördüğümüz şey o zaman.
Bak şu tiyatro da şeyde.
Evet, yasak olan yerde.
Hı hı.
Bizim orada gördüğümüz Aten Tapınağı'ydı.
Bak tiyatro yazıyor.
Evet.
Liman.
Ee, Platon'un öğrencilerinden olan Aristoteles'i dönemin kralı Asos'a davet ediyor okul açması için.
Bir de nereye okula
Aristoteles Platon Platon'un okul müdürlüğünden okul müdürlüğünden ayrılmayacağını anladığı için buradaki teklife sıcak bakıyor. Ee, daha sonrasında geldiğinde kralın kızına aşık oluyor.
Ay. Kral diyor.
Aşık olduğu için kral da diyor ki okul açarsan burada kızımla evlenebilirsin.
Kraliçe. Aa bak burada maketi var.
Neydi kızın ismi? Her Erana mıydı? Neydi olan isimler de unutuyoruz. Ee, aşık oluyor yaklaşık.
Burada gördün mü? Athena.
He, Athena buradaymış. Ee, aşık oluyor yaklaşık. Burada okul açıyor ve dört yıl kadar kalıyor Aristo.
En yüksek kulesi, şehrin en yüksek tepesi.
Ve burayı çok beğeniyor.
Mağarası karşısı Midilli.
Çok beğeniyor burayı. Kabul ediyor yaşamayı.
Maketini çekelim.
Evet, karşısı da Midilli. Burası da Athena Tapınağı. Şu an günümüzde çok kalmamış yapılar. Şehrin en yüksek noktasındayız. Bu şey minyatür müymüş?
Evet.
Böyle mi olduğu düşünülüyormuş tapınağın.
Sanırım. Çok iyi gelmiş.
Evet.
Aman Allah'ım. Bak oralarda şey mezarlıklar olabilir. Yanlarda mezarlıklar oluyor diyor ya.
Evet. Aşağıda.
Buralara iniş yasak şu an.
Şu an yasak olan bölge burası. Geçişimize izin verilmedi. Antik liman da, tiyatroda aşağıda. Ama burada
Burası bayağı
yerleşimler. Şurada hala ayakta kalan sütunlar var.
Evet, sütunlar var.
Evet, yabancı turistler de akın akın geliyor.
Bir Athena Tapınağı, Athena Tapınağı dedim. Athena Tapınağı'ndayım.
Athena, Troya'daki Aten'miş demek ki.
Anladım.
Evet, çok bir parçası kalmamış Apollon'daki gibi. Aslında ulaşımı da çok zor diğerine nazaran. Ama doğal olaylardan dolayı olur. Dediğim gibi buradaki taşları bölge halkı bina yapımında, okul yapımında, cami yapımında kullanmışlar. Bak bakayım bana. Gökçe. Tepeden çekeyim gel. Yavaş. Buraya gel. Gökçe beni çağırıyor. Buraya mutlaka gelmelisin diyor. Çağırıyorsa gideceğiz mecbur. Ne yapalım. Tiyatroyu bulmuş sanırım burada.
Gördün mü? Merdivenler var.
Evet, burası tiyatro.
Olabilir, ben öyle düşünüyorum yani.
Büyük ihtimalle.
Liman da görünüyor buradan.
Şu arkası bize doğru zaten değil mi? Merdivene denize bakıyor zaten fotoğraflarda gördüğümüz gibi.
Şurası da antik liman.
Denize karşı bir şey yapmışlar. Aşağısı da antik liman. Buradan
Gördün mü?
şuradan bakalım bir de.
Çok manzara.
Kazı çalışmaları yapılıyor. Liman orası, antik tiyatro burası.
Sen eli ayağı titriyor. Burada nasıl yaşamışlar ya?
Manzara da harika. Gökçe bu zamanla o zamanlarda burada yaşasaydı kesin düşer ölürdü.
Kesin ölürdüm ben.
Çok yaşamazdı.
<laughs> Buradan bakıyorum.
<laughs> Çok yaşayamazdı Gökçe, çok göremezdi.
Evet. Gel bakalım.
Ama manzara harika. Buralarda hep, burayı az önce gördük ya.
Serin serin. Aşağısı biraz nemli. Merkez ama burası çok fark ediyor. Sanırım sıcakta terlememek için yüksek yere tapınak kurmuşlar.
Klima olmayınca demek.
Doğal klima. E burada içine girebiliyorsun. Bak orada sokmuyorlardı.
Evet.
Hı? Şu ka- kalelerden herhalde. Burayı merak ettik. Burası da gözetleme kulesi gibi sanırım. Şurası kapısı mıydı acaba? Bilmiyorum. Burayı ne için yaptılar? Buraya insan da girip çıkamaz ki. Kapısı şurası kapıydı herhalde.
Olabilir, daha sonradan doldurmuşlar.
Doldurmuşlar. Evet.
Burası belki de yaşam alanı.
Yaşam alanı değildir burası.
Değil mi?
Kule gibi bir şeydir. Bak şu taş da oyuk.
Ay fizik.
<laughs>
Hızlı.
Manzarası muhteşem.
Ama buraya öyle bir alan çok büyük ya.
Bu kadar yüksek taşları nasıl çıkardılar? Değil mi?
Hepsi
Evet. Buraya izin verildiği için çıkılmasına insanlar taşların üstünde kırılabilir, dökülebilir. Bilinçsizce geziyorlar. İnsanımız yine kıymet bilmiyor tabii ki. Bizim insanımıza Apollon Kilisesi'ndeki gibi hayvancı uyarılar yazacaksın ki zarar vermesin, üstüne çıkmasın, taşlara oymasın. Geliyor, spor yapıyor orada. İşte spor yapacak başka taş kalmamış gibi ifşa ediyorum.
Ne yapıyorsun anlamadım. Ne dedin?
Aa, bak. Aferin. Hmm. Hop.
Spor yapacak başka taş yok çünkü. Onu kırıp dökmesi lazım. Uyarsan anası babası. Sana ne oluyor diyecek işte. Kavga dövüş ondan sonra. <laughs> Patika mı gidiyor?
Bir yol gidiyor. Çok yaklaşma.
Orası bildiğin yol ya. Limana giden yol işte orası bence.
Yok. Patika gidiyor orada.
Patika öyle olmaz Gökçe.
Araç, araç yolu değil o.
Araç yolu orası.
Taşlardan yapılmış sevgilim. Bak taşlı. Ben görebiliyorum.
Nasıl görebiliyorsun? Dur bakayım, yakınlaştırınca ben de görürüm.
Hı, ben seni çekeceğim.
Biraz bulanık oluyor bende.
Ben seni çekeceğim.
Limana gerçi arkadan gidiliyor değil mi? Şu burun neresiydi? Şey mi? Sokak ağzı plajı mıydı orası? He?
Dur bir dakika. Sokak ağzı arkamıza kaldı. Orası şey.
Arkamızda mı? Burası Kadırga mı yoksa?
Ha, kadırga olabilir o.
Kadırga koyu. Şu ilerisi olabilir Kadırga koyu. Hadi gel. Gel. Kararacak. Şuradaki yerleşim Ayvacık mı? Şurası değil mi işte? Bu yoldan düz gidince Ayvacık'a çıkacağız. İşte şurası Ayvacık bence. Işıklı.
Ben
Evet, seni çekeceğim.
hatta selfie de yapabiliriz.
Evet. Göstereceklerimiz bu kadar. Hava kararıyor. Fotoğraf çekmem gerekiyor Gökçe. Görüşürüz. <laughs>